Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem konuşma videosu yapacağız hem de neydi? Instagram keşfetimi inceliyorum yapacağız. Ama ilk önce ışık az bir şey öte gitsen. Ama ilk başta bir konuşmak istiyorum. Benim ilkokuldan bir iki arkadaşım YouTube hesabım, bu hesabımı bulmuş işte. İşte dediler ki sen dedi zaten çabalama dediler. Video falan atmıyorsun dediler. 2 ay önce video atabildim. Yaz tatilinde sadece bak bir tane video atabildim. Onlar çünkü zaten yaz tatilinde ben markette öyle bir çalışma gibi bir şeyim şu oldu işte. Ya çalışmadım da pazar günleri sadece öyle çalışıyordum. Ondan sonra şey diyeceğim işte, niye en son ben 2 ay önce video attım. Onu da zaten şimdi zaten okul başladı, üstüne ödevimi yetiştireyim, bilmem neyimi yapayım. İşte neyse bu konular okul konusunu boş verelim. İşte bir iki arkadaşım dedi ki çabalama dediler, olmaz dediler, yapamazsın dediler. Ama ben şimdi zaten video atmıyorum. En son işte dediğim gibi, tekrarladığım gibi 2 ay önce video atmıştım. Ondan sonra da zaten hiç atmadım. Çünkü aklımda bir iki video planlıyorum. Bir iki video var aklımda. Onu yapabilirsem yapacağım. İşte bir vlog gelecek, kısa bir gelebilirse. Bir arkadaştan izin almam gerekiyor. Ondan sonra bir tane daha vlog gelecek ama ona daha bayağı var. Yani hemen hemen bir 2-3 ay değil. Hemen bir yılı falan var o videonun. Hatırlatayım buradan da yani. Ama bak aniden de gelebilir o video. Gelemeyecek videosu da. Lamba az bir şu tarafa git be reis. Kameram kötü. Ama işte ondan video atmıyorum. Çünkü aklımda bir iki yani <laughs> ölmedim. Yaşıyorum. Zaten pek izleyenim yok. Pek abonem değil. Abonem hiç yok. Ama olsun, karşısına çıkıp izleyenler varsa seviliyorlar onlar. Yani izliyorlar. Ben mesela toplam attığım 13 videom var shorts videolarıyla beraber. Shorts videolarıyla beraber 13 videom var ve kaçtı izlenmem toplam 1900'e yaklaşık bir izlenmem var. Yani izlenmem zaten o da bütün videolarım olduğu için ne bana göre iyi bir şey sayı yani.
Dediğim gibi bir iki video planlıyorum. Onun haricinde bulabilirsem işte, ama bir o vlog videosu hemen gelmez. O da onun da bir iki ay var. Ya ne bir ay var ne de 2 ay var diyelim. 1,5 ay arasında filan işte. Onun haricinde başka bir video daha düşünüyorum da ama o şey vlog videosundan önce de gelebilir. Yani ne zaman alırsa arkadaşım o makineyi hemen çekeceğim o videoyu. İzin alacağız işte. 10 numara bir video olabilir, yapmaya çalışacağım. Zaten videolarım çok kötü. <laughs> Bir ara izleyenlerim en fazla kaç olmuştu? 100'ü geçmişti toplam izlenmem. Zaten bir iki video sildim çünkü aşırı saçmaydı. İlk videomu 8 ay önce atmıştım. Kör mimarlar diye ya da yok Instagram keşfetimi mi inceliyordum? Bilmiyorum ama 8 ay önce atmıştım. Yani zaman su gibi akıp geçiyor. <laughs> Ne alaka söyledim, kendim gözükmüyorum ki. Tipim değişmiş ya. <laughs> İşte öyle bir iki video planlıyorum. Başka onun haricinde bir planım yok. Işık kanka az bir şey git, gözükmüyor. <laughs> Kameram kötü. İşte onun haricinde başka bir video planlamıyorum. Yani çoğu arkadaşım diyor işte dediğim gibi sen yapma, yapamazsın. Kimse, kuzenim de diyor aksine. Kuzenim bir arkadaşı vardı. O benden sonra açtı hesabı ama o çok video atıyor filan. Ben 2 aya bir atıyorum, 1 aya bir atıyorum, 3 aya bir atıyorum ama atmaya çalıştığım zaman atmaya çalışıyorum çünkü dersler zaten ortaokula geçtim, dersler bilmem ne bilmem ne, öyle bir ödev veriyorlar ki bitiremiyorum bile. Kulaklığı takmayı unutmuşum da sonra video geçince takacağım. Dur alayım geleyim de onu. İşte ne bileyim, öyle çok kötü bir şeyim var. Abone sayım aşırı kötü. Ha, izlenme sayımı seviyorum. Beğenim de toplam kaç beğeniydi? 57 beğenim ve 7 abonem var. Gün geçtikçe artmıyor aslında. Ben arkadaşlarım abone oluyor bana. Yani kimse takdir etmiyor beni. Onun haricinde neyse boş verin bu konuları. <laughs> Onun haricinde işte dediğim gibi 2 tane video planlıyorum. Ama en fazla 1-2 ayı var o vlog videosunun. Diğer videonun da arkadaşım ne zaman alırsa işte o zaman hemen çekeceğim.
Ne zaman almasına bağlı işte. Erken de gelebilir. Vlog videosundan erken de gelebilir. Erken gelemeyebilir. Dediğim gibi. Neyse, çok uzatmasak mı bence? Başka söyleyeceğim bir şey yok. <laughs> Yani 2 aydır video atıyorum atmıyorum diye ölmedim yani, yaşıyorum. Bir dakika, şu kulaklığı takmam gerek. Dur oğlum yerinde dur. Yavrum dur dur. Tamam, bir kulaklık mı taksam ki yeter bence. Olmadı diğerini de takarız. Evet arkadaşlar, neyse videomuza geçelim. Evet, şundan başlayalım. Gir.
Köpek hastalandı, veterinere getirdim. Muayenedeyken park halindeki aracıma çarpmışlar. Adam şirket aracıyım abi dedi. Çok da umurumda değiller gibi. Verdiği zararla kaldım. Tutanak tutmadım çünkü kasko daha masraflı olacaktı bana. Egemen'in yanına geldim. Plastik kaynak makinesiyle tamir etti. Eskisinden daha iyi oldu. Köye geldim incir ağacını budamak için derken kaşımı buduyordum az kalsın. Evi su basmış. Bazen köyün suyu tazyikli geliyor. Su kaçırmış vanalar. Sadece evin içindekini tamir ettim. Yazın başında başak domates salatalık ekmişti. Mevsimini tutturamadık sanırım, hepsi öldü. Gölge olsun diye 2 adet İsrail kauçuğu, 2 adet de salkım söğüt satın aldım. Yine hiç araştırmadan, işi öğrenmeden ağaçları dikmeye çalıştım. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ama güçlendirici bir şeyler koydum. Toprak gibi bir şeydi. Salkım söğütleri saksıdan çıkaramadım. Köklere zarar vermeden saksıları kestim ama toprağa dağıldı. İsrail kauçuğu daha kolaydı, poşetteydi çünkü. Direkt çıkarttım ve diktim. Sonra hepsine can suyu dedikleri sudan da verdim. Artık gölgelik ağaçlarım da hazır. Kışın İsrail kauçuğunun kökleri donar ve ölür diyorlar. Sizce donarlar mı? Bu arada salkım söğüt filizlenmeye başladı bile. Köpek hastalandı, veterinere getirdim. Muayenedeyken park halinde
Sana lahana ile ilgili bir sır vereceğim. Lahana yapraklarını yumuşatmak için su kaynatmaya, tencereye teker
Konuşmadım hiç. Ya bu ne ya? Ders boyunca bakıştığımız eleman. Ya ben de birini gösterecek zannettim. Korktum bir anda. Bir başkası denemeyin biz kaldık dediğine gönder. Harbi lan, ben de hiç yemedim. Ya abi sen niye böyle bir ışıksın? Anca buraya yansıyorsun. Oğlum ben niye böyle bir şey diyorum? Abi bu arada çok pis Osman editi görüyorum.
Tüm futbol takımları.
Arpa, buğday, başak. Eskişehir. Allah beni kahretsin. Ben Karagümrüklüyüm. Dağ olan bir yer. Erciyes.
Kayseri.
Kayseri'de Erciyes var bu arada. Bildim.
Siz de benzer cevaplama oyununu oynamak ister
Cehennemde dün hocasını görmüşümdür.
Bizim şu ekip var ya, o kadar seçme bir ekip ki dünyaya 1 lira faydamız olmaz bizim oğlum. Aynen böyle devam. Bizim şu ekip var ya, o kadar seçme bir ekip ki dünyaya 1 lira faydamız olmaz bizim.
<laughs> Rezil oluyorum ya.
Bu kamyon şoförü araç içi kamerasının kayıtta olduğunu unutmuş ve kamyonunda tek başına yaptıklarının üstesinden gelmesi kolay değil. Kaydın tamamı aşağıda paylaşılmıştır.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист.
Ya bundan sonra böyle yapalım.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист.
Dur.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис.
Arkadaşına dur <laughs> diyen kadar at.
Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист, мистер Бист,
Kolay değil Ziya. Arkadaşı sana videoyu sana geri gönderince kadar kral dansı at kapak farklı. Abi okumam 5. sınıf oldum, hala okumam bok gibi. Tabi tabi. Hello Kitty hangi renk görüyorsun? Testi. Mavi şizofren. Yeşil normal. Pembe bana aşıksın. Yo. Eğer bu video karşına çıktıysa artı 3 santim. Eğer bir arkadaşın attıysa gönderdiyse eksi 3.
İşin kötü yani buradan çok araba da geçiyor.
Emmi beni arabana alır mısın?
Emmi beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun amına?
<laughs> Küfür duyunca zaten direkt. Canım uguluşum Brawl Star'da 1000 kupa olmuş. Kızım sen o sevenin golü kadar güzelsin. Ben de böyle bir edit yapacağım. Aygan bunu sana gönderdiyse artı 1000 euro. Auraymış lan. Euro diyorum ama. Sen gönderdiysen artı 2000 aura. Aura ne lan? <laughs> Cahal. Ezberlemiş baba. Zırladı zaten. İsmi E olan birine gönder ısmarlasın. Dur ya boş ver, sonra gönderirim. Bu bir mesela yani.
24 saat içerisinde attığın yorum.
Dokunca ya bu ne ya?
Ameliyat korkusuyla nasıl baş edilir? Öncelikle doktorunuza güvenin.
Barış Ekler. <laughs>
Eski sevgilin yalvardı barışalım dedi birinci. Emoji tepkili.
Şu an nerede olduğun umurumda değil. Hemen 30 saniye plan kayat. Arkadaşın gönderdiyse 45 saniye. Şu an nerede olduğun umurumda.
Hadi herkes en sevdiği futbolcuyu emoji ile anlatsın.
Oğlum.
Beyza, ne yapıyorsun elinde telefonla? Ders çalışmıyor musun? Ders çalışıyorum Merve.
Alakam olmayan konularda bile günah keçisi ilan edilince. Ben.
Erkek kardeşi olan ablalar bilir ki, kardeşinizin boyu sizin boyunuzu geçtiğinde, artık konuşarak anlaşmayı öğrenmenin zamanı gelmiştir.
Evet. Çünkü dövemezler artık.
Erkek kardeşi olan ablalar bilir ki, kardeşinizin boyu sizin boyunuzu geçtiğinde, artık konuş...
Ben ablam boyunu geçmedim. Ablam 1.63. Ben 1.51'im.
Türkiye'nin en hızlı ve güçlü
Kanka neden 2500 tane reis attın? Kankam. Yorumları da yaz, gerisini klavye tamamlasın.
Açıl susam aç.
31'ler çekildi mi?
28 Ekim'de yalnız. 28 Ekim'de bekleriz. Yanınızda çok güveneceğiniz Silva ve Çakma Ciro da alsın. Havalarda si so.
İşte burada.
Ulan.
İşte burada. Bu Bedo değil ki, Bedo aynı Petibör'e benziyordu amına koyayım. Senin ağzını sik. İşte burada.
Bu bela
Koskoca ülkede şunun adını bilen çıkmadı daha.
Oğlum bu ne lan?
Koskoca ülkede şunun adını bilen çıkmadı daha.
Orak. <laughs> Azrail sapanı.
Oğlum bu ne lan amına?
Tamirci olarak.
Sefer sağında sinek var. Lan daha sağını solunu bilmiyor. Benim sağım solum belli olmaz.
Allah Allah. 13 yaşındayım ama hiç bebeğim yok.
Agam aynı üniversiteyi tuttu. Aynı eve geçtikten sonra bir odayı oyun odası yapma hayali. Bu bizim ne diyecektim dur. Ben işte o vlog videosu değil de diğer videoda işte planımı video sonunda söyleyeceğim hatta. Ulan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Orada yazıyor 35 milyon. Ama efendim bol yağlı istediniz. Lan bol yağlı paralı mıdır amine? Dur lan onu bir açayım mı?
Bol yağlı paralı mı amına? Lan oğlum yarım ekmek nasıl?
Evet arkadaşlar açtım. Bir dakika girerse bir. Girsene oğlum.
Lan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon?
75 milyon.
Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
<laughs> Ya abi şu edit 10 numara ya.
Lan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
Ama ne?
Lan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon?
Oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon?
Kapıya yazmışsınız 35
Orada kapıya
Ama
milyon.
35 milyon.
efendim bol yağlı istediniz.
Bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına? Lan oğlum yarım ekmek nasıl?
Bir dakika arkadaşlar var şurada da videonun artık bir sonunu yapayım ya.
Lan oğlum yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Hem kapatışını yapayım hem de o
Efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına? Lan
kalbi ümit katacak, söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Neyse arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ne diyecektim şimdi? İşte o video nasıl bir şey olacak? Arkadaşım bir PlayStation 5 ya da 4 almayı planlıyor. Onu alırsa işte PlayStation 4 ya da işte 5'i FIFA videosu falan gelecek. Ne bileyim işte değişik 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 videolar gelecek. FIFA videosuydu. Bilmem ne Mortal Kombat videosuydu. <laughs> Mortal Kombat deyince aklıma bir şey geldi. Sen beni şimdi bu amına kodumun Mortal Kombat'ını da yendin değil mi? Neyse küfür yemek ban yerim yoksa.
Zaten Instagram'dan sürekli ban yiyorum. İşte o şey videosu, <laughs> neydi o? FIFA videosu gelecek, Mortal Kombat videosu gelecek. Değişik değişik videolar gelecek. Bu bir <laughs> aynı şey. Şimdi ben böyle şey atıyorum ya, böyle Instagram keşfetimi inceledim diye. İşte onu kör mimarları da zaten sevdiğim bir abim YouTuber'dan aldım. Yani aldım derken çaldım diyorum yani. Doğru dürüst söyleyeyim. Nasıl diyeyim şimdi yani çaldım derken. Görkem Karaaslan diye bir YouTuber var. Benim çok sevdiğim, en sevdiğim YouTuber o. Tabii bir kişi daha var da onu boş verin siz. İşte o baktım kör mimarlar diye şeyler atıyor işte. Mimari facialar filan. Bir gün ben zaten kafaya koymuştum YouTube hesabı açmayı. Ama işte ya ben ne bileyim böyle bir plaket, inşallah 2 günde plaket filan gelir önüme diye düşünüyordum. Bu işler öyle zor değil mi? Çünkü eskiden ben mal bir çocuktum. Şimdi en azından biraz toparladım kendimi işte de. Efendime söyleyeyim, işte öyle planlıyordum. Zaten öyle hiç şey değilmiş. Kolay değilmiş öyle 2 günde plaketti şeydi. Abi uğraşacaksın, çabalayacaksın. Bak zaten ben eskiden bisiklet videoları çekerim diye planlıyordum. Ben bir bisikletim var. Bir de hatta 3 tane bisikletim var. İşte üçü de duruyor. Video çekeceğim. Çekecek adam yok, tutacak adam yok. Ne bileyim alet yok, bir şey yok. Yani anlayacağınız nasıl öyle şey kolay bir iş değilmiş benim gözümde. Ama işte diğer arkadaşlar da başlarsa yani çok zor bir şey abi. Çekiyorsun, editliyorsun, atması ayrı bir şey, bir dert bilmem ne abi. Aşırı zor bir şey bu iş, bu YouTube. Şimdi bırakmak hiç istemiyorum. Gönlümden bırakmanın B'si geçmiyor. Yani hiç bırakmam bile yani. Böyle bir ahir işte böyle Instagram keşfetini inceledim. Ahiret bölümüne kadar giderim. Böyle aynı arka sokaklar gibi birinci bölümde falan azaltırım da gayrı. Azaltırım da gayrı. İşte yani çok yapmam gayrı. Yapmam gayrı. <laughs> Bu seriyi işte. Ama şimdi böyle planladığım var. Ama inşallah da YouTube hesabımı kapatmazlar benim. Ya ben öyle şey videolar atmıyorum. Ne bileyim oyun videosuna pek sarmıyorum. Geçen hesabı ilk açtığımda mı ne bir Minecraft videosu açtım ama zaten geri sildim.
Abi işte öyle yani. Ya videonun açıklamasını da söyledim. Yavaştan videonun sonuna geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzleyen kişilerin elinden gözünden <laughs> öpüyorum. Yani yanlış anlamayın. Küçüklerimin <laughs> büyüklerimin gözünden dur. Küçüklerimin gözünden, büyüklerimin elinden öperim. Herkese iyi akşam. Yayınlanınca sabah olacak muhtemelen. Günaydın herkese.